Selamünaleyküm hanımlar. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size istek üzerine bir arkadaş istemiş mekik bölümünü, mekik yerini gösterir misiniz diye. Havlu modellerimin ortasına mekik yapıyorum. Ve o mekiği yavaş yavaş bir göstermeye çalışayım. İnşallah anlaşılır bir şey gösterebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben mekiğimi doladım ama azıcık yerini size de göstereyim nasıl doladığımı. Biraz açıyorum mekiğimi. Ve ben şu şekilde doluyorum. Şu şekilde. Kapatıyorum. Biraz da sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi alıyorum. Şu şekilde 5 parmağıma doluyorum. Orta parmağımla baş parmağım bir, ipimin ikisini birleştiriyorum. Biraz mekiğimi açıyorum. Şu parmağımın üstüne alıyorum. Şuna da alıyorum. Şununla da çekiyorum. Buradan geçiriyorum. Bir oradan bir de şu şekilde. Bir de şu parmağıma doluyorum. Şu şekilde alıyorum. Ve bu taraftan geçiriyorum. Ve düğümlenmeden sıkıştırıyorum. Buradaki mekikteki püf noktası düğümlenmemesi. Bu şekilde ipimin oynar olması. Bir çeşit daha yapıyorlar ama ben onu hiç yapmadım. Arasına ip koyuyorlar. Ben onu hiç yapmadım. Ben bu şekilde yapıyorum. Bazı yerlerde çok güzel oluyor. Bu şekilde atıyorum ipimi. Şu baş parmağımı doluyorum. Şuradan alıyorum. Ve iç taraftan geçiriyorum arkadaşlar. İç taraftan. Bu şekilde çekiyorum. Beriye geçmesi lazım. İkinci düğümümü parmağıma alıyorum ve bu taraftan geçiriyorum. Şu ipi çekiyorum. Düğümlenmiyor. Buradan alıyorum. Buradan geçiriyorum. Bir de buradan alıp buradan geçiriyorum. 2 yaptığımda bir düğüm diyorum. 3 düğümüm oldu şu anda. Bir şuradan alıyorum. Şu şekilde. İç taraftan, ipin öte tarafından mekiğimi geçiriyorum. Halka yapıyorum. Bu şekilde de astılıyorum. Bir de şu şekilde alıyorum. İkisi bir düğüm oluyor.
Buradan alıyorum, buradan atıyorum. Şu şekilde ipimi. Bir de buradan alıp atıyorum. 5 düğüm oldu. Buradan. Amaç düğümlenmemesini sağlamak. Düğümlenirse keseceksiniz, tekrar alacaksınız. Başka yapacak bir şey yok. Onu öğrenince düğümünü de çözersiniz de. Şimdi baş parmağıma doluyorum. Şu parmağımla alıyorum ve iç taraftan, öte taraftan şu şekilde mekiğimi ikisinin arasından geçirip halka yapıyorum. Şunu da çekiyorum, beriye geliyor. Şu ip sağlam duruyor. Onunla çekmiyorum. Bu elimle çekiyorum. Buraya 15 tane yapıyorum. Şu mekiğimin ortasını yapmak için. Şimdi kirpik yapacağız. Aynı yöntem. Şuradan geçiriyorum. Şu şekilde elimle tutuyorum. Orayı gösteremiyorum. Bir düğüm daha atıyorum ve sıkıştırıyorum. Elim burada halka olmuş oluyor. Araya düğüm atıyorum normalde ama mekiğime düğüm atmadan yapınca daha sıkı olduğunu gördüm. Buraya şey atmıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Şuradan geçiriyorum ve şu şekilde kirpiğimi bu şekilde tutuyorum. Elimin arasında hissetmem lazım onu. Nasıl gösterilir o da? Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Bir düğüm daha atarsam anca sıkıştırabiliyorum. Bu şekilde atıyorum. Buradan geçiriyorum. Bir düğüm daha atıyorum ve kirpiğimi oluşturuyorum. Bu halka oluyor. Bir düğüm daha atıyorum. Buraya 10 tane kirpik yapacağım. Ben bunun arasına birer düğüm atıyordum ama bunun arasına atmıyorum normalde.
Kaç yaptım? 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha baştan alacağım. Orayı tekrar yine yavaş yapacağım. Şimdi çekmesini göstereyim. Şimdi arkadaş şuradan tutuyorum. İpimi yavaş yavaş çekiyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bu bir tane yaptım. Şimdi elimi üstüne doluyorum 5 parmağıma. Şimdi buradan bir düğüm attım. İpimi şu şekilde alıyorum. Şuradan geçiriyorum halka. Bir de şuradan bir düğüm. Bir şöyle. Bir de buradan iki düğüm. 3 düğüm. 4, 5. Bunu ezberleyince otomatik yapmaya başlıyorsunuz. Bak arkadaşlar şöyle halka şunu çekiyorum. Şu ipim duruyor. Şimdi buraya bir 10-15 kadar daha yaptım düğüm ve kirpik yapacağım. Şimdi Şu şekilde alıyorum. Şuradan halka yapıyorum. Şu şekilde alınca parmağımın arasında ipi halka alıyorum ve tekrar yapıyorum. Düğümlenince halka elimle yapıyorum. Onu gösteremiyorum. Elimi açarsam bozuluyor. Ve ipim her zaman oynuyor. Her ilmekte ipinizi bir çekin, düğümlenmez olur. Bunun öğrenme sırrı da düğümlenmemesi. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi bir daha alalım. Şu şekilde iki tane yaptık. Parmağımıza doluyoruz. Buradan ikisini bir tutuyoruz. Şu parmağımıza doluyoruz. Şununla alıyoruz. Dibine getiriyoruz. İkinci düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde alıyoruz.
Şimdi kirpik yapalım. Arasına bir tane düğüm atalım. Kirpiğin az seyrek olmasını istiyorsak boş bir düğüm atıyoruz. İki tanesi bir düğüm oluyordu. Şimdi bir kirpik daha yapıyoruz. Boş bir düğüm atıyoruz. Bir kirpik daha yapıyoruz. Boş bir düğüm atıyoruz. Bir kirpik, bir boş. Oya yaparken böyle yapılıyor ama havlunun içinde havlu iğne daha sıkı dursun diye ben arasına hiç düğüm atmıyorum mesela. Boş düğüm atıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Bunu da yapalım. Bazen 3 parmağımıza da dolayabiliriz. 5 parmağımıza da dolayabiliriz. Bazen 3'üne, bazen 5'ine. Şimdi çekilişini gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan tutuyoruz. Yavaş yavaş parmağımızın ucundan geliyoruz. Biraz daha seyrek oldu. Bakın. Kırmızı kazağımın üstünde göstereyim. Bunu 5 olunca dolayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ben dolamasını da 5 tane yapınca şu şekilde beyazımla biraz tutturuyorum. Ondan sonra başka istediğim rengi doluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben de elimden geleni yaparım. Hoşça kalın.